Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde geçtiğimiz sene bir Aralık'ta ilk Covid on dokuz vakasının tespit edilmesinin ardından on bir Mart'ta Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel salgın ilan edilmişti. Mart ayından bu yana Covid on dokuz salgını tüm dünyada etkisini arttırmaya devam ediyor. Ekim ayı salgında dünya için en kötü ay olarak kayıtlara geçti. Son yedi günlük dönemde küresel günlük vaka sayısının ortalaması beş yüz kırk bini aştı. Küresel vaka sayısının otuz milyondan kırk milyona ulaşması otuz iki gün, kırk milyondan elli milyon vakaya ulaşması ise sadece yirmi bir gün sürdü. Avrupa on iki milyon vakayla Asya ve Latin Amerika'dan sonra en çok etkilenen bölge konumunda bulunuyor. Bölge iki yüz doksan iki bin dört yüz doksan altı can kaybıyla küresel can kaybının yüzde yirmi dördünü oluşturuyor. Avrupa'da üç günde bir yaklaşık bir milyon yeni vaka tespit edilirken bu sayı aynı dönemde tespit edilen küresel vakaların yüzde elli birine denk geliyor. Avrupa'da birçok ülke ise yeniden karantina tedbirlerini uygulamaya başlarken kısmi ve tam sokağa çıkma yasakları ilan etti. Fransa'da son yedi günlük döneme göre günde ortalama elli dört bin dört yüz kırk yeni vaka tespit edilirken bu vaka sayısı dünyanın en kalabalık ülkelerinden Hindistan'dan bile daha yüksek bir oran olarak kayıtlara geçti. Danimarka'da ise geçtiğimiz günlerde hayvanlardan insanlara geçen bir Covid on dokuz türünün tespit edilmesinin ardından on yedi milyon vizonunun itlaf edilmesi kararı alındı. Küresel vakaların yaklaşık yüzde yirmisine sahip olan Amerika Birleşik Devletleri, dünya genelinden bir günde yüz bin vaka sayısını aşan ilk ülke oldu. A B D'de son yedi günlük ortalamaya göre günlük vaka sayısı yüz bini aşmış durumda bulunuyor. Ülkede cumartesi günü yüz otuz binden fazla yeni vakanın tespit edilmesiyle günlük vaka sayısında rekor kırıldı. Stanford Üniversitesi tarafından yapılan araştırmaya göre A B D Başkanı Donald Trump'ın üç Kasım'daki başkanlık seçimleri için yaptığı mitinglerin otuz bine yakın yeni vakaya ve yedi yüzden fazla can kaybına neden olduğu öne sürüldü. A B D'de toplam vaka sayısı on milyon yüz doksan sekiz bin dört yüz on sekize, toplam can kaybı ise iki yüz kırk üç bin üç yüz kırk yediye ulaştı. A B D'nin ardından en fazla etkilenen ve bir milyon vaka sayısını aşan ülkelerse sırasıyla Hindistan, Brezilya, Rusya, Fransa, İspanya, Arjantin, İngiltere ve Kolombiya oldu. Dünya genelinde toplam vaka sayısı elli milyon beş yüz yirmi üç bin altı yüz yirmi dokuza, toplam can kaybı bir milyon iki yüz elli dokuz bin beş yüz kırk bire yükseldi.